Merhabalar, Zeynep Hanım'ın Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir kahvaltılık sos yapacağız. Bu sos için malzemeler üç buçuk kilo domates, iki kilo kırmızı kapya biber, üç yüz gram yeşil biber, iki baş sarımsak, yarım demet maydanoz. Siz isterseniz acı biber de kullanabilirsiniz. İlk önce güzelce yıkadığımız biberleri temizlemekle başlayalım. Saplarını kesip açalım, çekirdeklerini çırpalım. Ardından yeşil biberleri de temizleyelim ve kırmızı biberleri doğrayalım. Biberleri doğrama işlemi bitti. Daha sonra iki baş sarımsağı ayırıp sıcak suyla ıslatalım. Kabuklarının yumuşaması için. Ardından yıkamış olduğumuz domateslerin kabuklarını soyalım. Ben ankon domates kullandım. Ve doğrayalım. Daha sonra ıslattığımız sarımsakları soyalım. Ve hazırladığımız malzemeleri robottan geçireceğiz. Biraz domates, üzerine biberi ve biraz sarımsak ekleyip robottan çekelim. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde robottan geçireceğiz. Çektiğimiz malzemeleri derin ve büyük tencereye boşaltalım.
Daha sonra tencereyi ocağa koyup pişirme işlemine başlayalım. Ara ara karıştıralım, dibi tutmasın. Ve orta ateşte pişirelim. Sosumuz pişerken yeşil biberi de doğrayalım. Robottan geçirelim. Sosumuzun koyulaşmasına yakın yeşil biberi ilave edip karıştıralım. Ve bu şekilde yirmi dakika kaynatalım. Benim sosum bir saat kırk beş dakikada koyulaştı. Koyulaşan sosa bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, yarım yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığına yakın çörek otu, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. Ekleyip karıştırıyoruz. Bu malzemeleri ilave ettikten sonra on dakika daha kaynatalım. Ardından doğradığımız yarım demet maydanozu ilave edip beş dakika daha kaynatalım. Ardından kapaklar sıfır olacak, kavanozlar da yıkanmış olacak şekilde kapakları kaynar suda bekletelim ve kurulayalım. Ben küçük kavanoz kullandım. Sosumuzu katalım. Ve ağızlarını peçeteyle temizleyelim.
Kapaklarını iki geri, bir ileri şekilde kapatalım. Ocağın altı açık olacak sosların kaynar olması için. Sosları kavanozluyorum ve ters çeviriyorum vakumlanması için. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Daha sonra üzerini iki kat havlu ile örtelim ve ertesi güne kadar açmayalım. Ve soslarımız soğudu. Kavanozları çeviriyoruz. Bakın böyle. Çukur olacak. Eğer şiş olursa düzgün kapanmamıştır. Soslar bozulur eğer hava alırsa. Ekmeğe sürüldüğünde kıvamı bu şekilde olacak. Kapağını açtıktan sonra dolapta muhafaza edelim, bozulmasın. Bir dilim sade sürdüm. Diğer sürdüğüm dilimin üzerine ceviz koydum. Tadı harika oldu. Her iki şekilde de tüketebilirsiniz. Kahvaltıda yemeğinizin yanında nasıl severseniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.